Herkese merhaba. Bu videoda kendime yapacağım 120 60 60 santimlik akvaryum için aldığım ekipmanları göstermek istedim. Mevcutta takip ettiğiniz gibi 70 50 45 santimlik bir akvaryumum var. Bu akvaryum ile en başından şu anki güne kadar olan süreçlerin hepsini teker teker çekerek deniz akvaryumu sahibi olmak isteyen arkadaşların bilinçlenmesini amaçlıyorum. Verebildiğim kadar doğru bilgiyi aktarmak, Türkiye'de de bununla ilgili bilgilerin toplandığı kanal olmayı hedefliyorum. Bu doğrultuda da gayet başarılı gittiğimi düşünüyorum. Umarım videolarım faydalı oluyordur. Her şeyin temeline değinmeyi ve sade bilgileri aktarmayı planlıyorum. Şimdi mevcuttaki son durumda geldiğimiz aşamada kendime bir tane 120 60 60'lık bir akvaryum kurmayı zaten uzun zamandır planlıyordum. Çünkü deniz akvaryumlarında ne kadar büyük hacimli akvaryuma sahip olursanız hem içini o kadar güzel doldurabiliyorsunuz hem de akvaryumun dengesi o kadar stabil olabiliyor. Nano akvaryumlarda ya da küçük akvaryumlarda su değerlerini istediğiniz gibi ilerletmek bir tık daha zor olabiliyor. Bu nedenle yapabildiğiniz kadar eğer bütçeniz de el veriyorsa ve yeriniz müsaitse sahip olabileceğiniz en büyük akvaryuma sahip olmayı planlayın. Yani örnek veriyorum, 50 santimlik bir akvaryumla başlamak yerine eğer ekonomik durumunuz el veriyorsa ya da ikinci elden uygun bir akvaryum denk getirebiliyorsanız 50 değil de 100 santim olarak ilerlemeyi daha uygun görüyorum. Tabii ülkemizde bildiğiniz gibi bu hobi maliyetli bir hobi olabiliyor. Özellikle kullanılan ekipmanlar, üst düzey bir akvaryum planlıyorsanız ekipman tercihlerinizi de buna göre yapmanız gerekiyor. Ekonomik durumunuz gerçekten el veriyorsa, bu hobiye bütçe ayırabiliyorsanız muazzam işler yapabilirsiniz. Ama fiyat performans ürününden de ilerlediğinizde gerçekten ortaya güzel ve başarılı şeyler çıkartabilirsiniz. İlla her şeyin profesyoneline sahip olacaksınız diye bir kural mevcut değil. Temin ettiğiniz ekipmanların ikinci el olması, birinci el olması sizin gerçekten iyi bir akvaryuma sahip olduğunuz ya da olacağınız gerçeğini hiçbir şekilde değiştirmez. Sadece sizin o ekipmanlarla kurduğunuz akvaryuma doğru müdahaleleri yapmak ve gün içerisinde biraz vakit ayırmanızla alakalı bir durum. Şimdi ben iki tane tatlı su akvaryumu mevcuttu.
Bu iki tatlı su akvaryumundan bir tanesini sahiplendirdim. Elimden çıkardım. Diğerini de salonda şu şekilde köşeye koydum. Burada da güzel bir havası oldu. Ve kendi odamda yeni akvaryum için gerekli olan yeri ayarladım. Bu yeri ayarladıktan sonra da yavaş yavaş ekipmanlarımı toparlamaya başladım. Bu süreç mevcutta bir anda olan bir süreç değil. Benim şu anda mevcuttaki 70 santim akvaryum ile yaptığım işlemleri devam ettirirken zaman zaman ufaktan bütçeler ayırarak temin ettiğim ekipmanlarla beraber gerçekleşiyor. Beni izleyenler zaten biliyordur. Benim avantajım bu görmüş olduğunuz ekipmanların neredeyse çoğunu ben yurt dışından getirttirdim. Ve gerçekten benim için inanılmaz bir fiyat kazancı olmuş oldu. Yani bu ürünlerin bazılarını Türkiye'den almış olabilirim. Ama Türkiye'den almadığım ürünler gerçekten fiyatta inanılmaz uyguna gelmiş oldu. Şimdi hızlıca ekipmanları anlatalım. Şu an burada akvaryum içinde kullanacağım neredeyse tüm ekipmanlar mevcut. Bunlar aylara bölünmüş bir şekilde alınmış ve elime geçmiş ürünler. Sabırlı olmak zaten bu hobideki en önemli şey. Bir anda başlamamak gerekiyor. Dalga motoru kısmına geldiğimizde ben şu şekilde 3 tane dalga motoru ile ilerleyeceğim. Bildiğiniz gibi deniz zaten okyanus her türlü akıntıya sahip. Bunları da sağlamak ortamdaki canlılar için çok önemli. Jebao'nun MLV30 Wi-Fi kontrollü ve birbirleriyle senkronize olan iki tane dalga motorum var. Ayrıca kuru ve ıslak tarafı ayrı olan gene Jebao'nun DMP25 ürünü var. Bu ürünlerin hepsi zaten benim akvaryum içerisinde bir fırtına koparabilecek şiddetteki güce sahipler. Tabii biz uygun kurulumu yapacağız. Uygun yerleştirmelerimizi yapacağız ve güçlerini ona göre ayarlayacağız. Bu ürünün avantajı motor kısmı akvaryumun dışarısında oluyor. Islak kısmı akvaryumun içerisinde oluyor. Akvaryumun içerisinde herhangi bir kablo kirliliği vesaire olmuyor. Zaten bunları da kullandığımda gösteririz. Bunlar da zaten gerçekten güçlü ürünler. En az 120 santimlik akvaryuma her türlü yetecek kapasitedeler. Artık karşılıklı yerleştirmelerini güzel bir şekilde yaparak ilerleriz. Roller seçimimiz yine Türkiye'den Zeochem Roller 10 bana yetecek. O yüzden bunu temin ettim. Şu an kullanıyorum. Gayet memnunum. Bu ürünlerin hepsini zaten kendi paramla aldım. Herhangi bir reklam değil. Kullanıp memnun olduğum ürünü de size öneriyorum. Bununla ilgili bir sorun olacağını düşünmüyorum. Kafa motoru kısmına gelince ben Jebao'nun MDP 3500 litre saat hızındaki bir kafa motorunu tercih ettim.
Gerçekten güçlü bir motor. 3,5 metreye kadar su basabiliyor. Ama benim akvaryumumda sağlı sollu çıkışlar mevcut. Yetip yetmeyeceğini göreceğiz. Yetmeme gibi bir durum olursa yanına bir ekleme yapabilirim. Ya da bunu elden çıkartıp bunun bir üst modeline geçebilirim. Ama yaptığım hesaplamalara göre sanki yetecek gibi, bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Bu da yine aynı şekilde Wi-Fi'li kontrol edilebilen bir ürün. Zaten içerideki malzemelerin çoğu JBA olduğu için, yani suyun akıntısı ile ilgili olan ürünlerin hepsi JBA ile alakalı olduğu için hepsini birbirleriyle çok güzel senkronize edebileceğim. Onun da avantajı olacak ürünlerin aynı marka olması. Su tamamlamamız standart, bildiğiniz ucuzundan bir su tamamlama. Dozaj pompası benim için kritik önemli. Ben Red Sea'nin Reef Dose 4 modelini temin ettim. İnanılmaz bir şekilde bana uyguna geldi. Yani Türkiye'de alabileceğiniz en uygun dozaj pompasından da fiyat olarak daha uyguna gelmiş oldu sıfırda. Kampanyalarla beraber yurt dışından denk getirdim. Yani zaten tartışmaya gerek yok. İşinin en iyilerinden bir tanesi. Bunu kullanacağız. Işık olarak kendi kullandığım ışıktan inanılmaz memnunum. Yani görselliği mükemmel. Canlıları beslemesi mükemmel. A8 SE Max ürününden 2 tane aldım. Bunlar zaten 120 santimlik akvaryumu çok güzel bir şekilde aydınlatacak. Güzel bir ışıklandırma yapacağız. Zaten Radion G6'nın muadili. Neredeyse her şey aynı. Isıtıcı olarak da Aquael Platinum 300 wattlık modeli seçtim. Şu anda onu kullanıyorum. Ondan gayet memnunum. Bundan yana da bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Ben de elimde OAS'nin 11 wattlık UV'si mevcuttu. Bu UV'yi çok güzel bir şekilde temizledim. Zaten içi pislenmemişti. Bunu kullanacağız. UV'nin yararlı olduğunu düşünüyorum. Şu an kendi kullandığım akvaryumumda da var. Yeni akvaryumumda da olacak. Gayet temizlediğini, yosunlaşmaya ya da akış hızını doğru oranda ayarladığınızda işte istenmeyen bakterileri öldürdüğünü beyan ediyorlar. Zaten bunu da gerçekleştiriyor. Örnek veriyorum, benim diğer akvaryumumdaki Blue Tang geldiğinde beyaz benek olmuştu zaten kaçınılmaz bir şekilde. UV'nin akış hızını bakterileri öldürebilecek şekilde ayarladım. Yaklaşık 4-5 günde Blue Tang bütün beyaz beneklerinden arındı. Gayet sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Zaten kayalarımız burada. Bunların videosu var. Yaklaşık 30 kilo bir Fiji kayası mevcut. Tasarım vesaire aşamalarını da gerçekleştireceğiz. Yani ekipman tercihlerim bu şekilde. Hepsini göstermek istedim. Toplu bir kutu açılımı gibi de olmuş oldu. Dediğim gibi benim imkanım olduğu için ve Pahalı ürünleri fiyat olarak yurt dışından daha uyguna temin ettiğim için benim için daha avantajlı oluyor. Hem iyi ekipman kullanıyorum hem de ülkemizde harcayacağımızdan daha düşük fiyatlı harcamalar yapmış oluyorum. Gönül isterdi ki keşke ülkemizde de bu ürünlere uygun fiyatlı ulaşabilelim. Ama maalesef pek mümkün değil. Hem taksitlendirme olanağı olsun hem de ürünlerin vergilendirmesi olsun. Maalesef hobiciler çok rahat bir şekilde bu ürünlere ulaşamıyorlar. Eminim satıcılar en uygun şekilde bu ürünleri satmak istiyorlardır ama onların da elinden gelen pek bir şey yoktur. Yani bu konuda yapılabilecek şeyin tamamen farklı boyutları olduğunu ben düşünüyorum. Bunun haricinde ben borulamalarımı vesaire her şeyimi temin ettim. Onları da göstereyim. Evet, burası da gördüğünüz gibi içerisi <laughs> Şampiyonlar Ligi gibi. Akvaryumum gelecek. Geldikten sonra da zaten hepsi buradan kalkacak, içine girecek. Turuncu borularla ilerliyorum. 3 tane inişim mevcut. İnişlerin hepsi 32'lik boru. Bir tanesi taşma, iki tanesi direkt akvaryumun içerisine inen boru. İki tane borum da yukarıya çıkış, sağlı sollu. Onlar 25'lik boru. Kumum da burada. Karipsi. Bunun da videosu mevcut. Direkt temizledim. Uzun süredir burada duruyor. Şöyle bir mat aldım. Akvaryumun sump tarafının altına koymak gerekirse, eklemem gerekirse diye. Şu şekilde de bütün borularımız, rekorlarımız hepsini temin ettik. Hepsini kullanacağız. Direkt vanalarımız. Buralarda şöyle hızlıca açayım. Gate valve'imiz, ayarlı hassas vanamız. Hepsini temin ettim. Akvaryum zaten yakın bir zamanda gelecek. Borulama vesaire onların videosunu da çekmeye çalışacağım. Bu kum ve kayanın temizleme videolarının hepsini çektim. Hatta ufak bir nasıl tasarım yapılır konulu videom da mevcut. Onu da zaten yayınlayacağım. Sıra sıra ilerleyeceğiz ve keyifli bir seri haline getirmeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar videoları düzgün şekilde çekmeye çalışıyorum. Profesyonel bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Bundan faydalanacak insanların da nelere takılacağını, neleri bilmek istediklerini az çok Biliyorum. Sadece videolarımda fiyat söylemiyorum. Bu fiyatı söylemememin sebebi de fiyatlar çok değişken. Benim söylediğim fiyatlar 3 gün sonra farklı fiyat olabiliyor. Daha az fiyat olabiliyor, daha fazla fiyat olabiliyor. O yüzden fiyatları lütfen sizin kendinizin araştırmasını rica ediyorum. Çünkü fiyatları söylemek doğru olmaz. Video kalıcı bir şey ama fiyat sürekli değişken bir şey. Mevcutta akvaryum zaten benim akvaryumum bu şekilde. Bu akvaryumun yanına da yaklaşık bir aydır şu şekilde benim sattığım tatlı sudan kalan dış filtrem var. Bunu tertemiz yaptım ve içerisine Siporax koydum. Buradaki amaç yeni akvaryumu buradaki bakterilerle destekleyip diyatomu hızlandırmak. Yeni akvaryumda bu akvaryumda olduğu gibi yaklaşık bir 30 gün beklemek istemiyorum. O yüzden mevcuttaki zaten benim akvaryumum tertemiz bir akvaryum. İçerisinden direkt canlı kayamı alırım. Siporax'ı, dış filtremi yeni akvaryumda çalıştırırım ve jump start dediğimiz hızlı başlangıcı yaşatabilirim. Eğer sizin de böyle bir imkanınız varsa siz de bunu yapabilirsiniz. Ben kendi evimde, kendi bildiğim akvaryumumda bunu yapabildiğim için böyle bir ilerlemeyi tercih ettim. Tabii ki yine bakterimi vesairemi hepsini gireceğim. Normal bir diyatom süreci gibi bir şey olacak. Tek farkı elimde kendimden hazır bakterilerim olmuş olacak. Yeni akvaryumu da zaten şu şekilde koyacağım. Şöyle geniş açıya alayım. Bu TV ünitesi şuraya kadar kayacak. Kaydıktan sonra burada yaklaşık bir 150 santimlik yer var. Benim 120 santimim akvaryum olacak. Yani şuradan yaklaşık şuralara kadar. Hatta oturduğumda da koltuktan tam karşıda televizyonun yanında mükemmel bir akvaryum hayal ediyorum. Bunu da başaracağımı düşünüyorum. Yani son durum bu şekilde. Yine bir işlere kalkıştık. Bu işte de bu akvaryumda olduğumuz gibi başarılı olacağımı düşünüyorum. Dediğim gibi seri halinde videolar çekmeyi planlıyorum. Kum tercihi ne olsun, kaya tercihi ne olsun ya da kaya nasıl temizlenir, kum nasıl temizlenir, kaya tasarımı, işte borulama vesaire. Bu tarzda konulara da değineceğim. En azından hem keyifli bir izleme oluşsun hem de birazcık kişilerde fikir oluşması açısından. O zaman bu videoda bu şekilde olsun. Yeni başlayacağımız serinin ilk videosu. Umarım yeni akvaryumda da başarılı bir ilerleyiş yaparız. Bu akvaryumda edindiğimiz tecrübeleri yeni akvaryumda geliştiririz. Balık tercihlerimiz buna göre olacak. Mercan tercihlerimiz buna göre olacak. Aynı tür balıklar bakmayacağım. Kafamda bir şeyler var. Bu bir şeyleri de güzel bir şekilde hayata geçireceğiz. Ve yine sorunsuz, güzel, keyifli bir akvaryum elde etmiş olacağız. Sizler için de izlemesi keyifli olacaktır diye düşünüyorum. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.